Pas arasından herkese merhabalar. Bu hafta Petrol Ofisi Sosyal Lig'de 23. hafta kadromuzu düzenleyeceğiz. Yine arkadaşlarım İbrahim, Furkan, Deniz ve Ahmet'le beraberiz. Bu hafta 92 milyon euro bütçemiz var. 3-4-3 şeklinde yine sahadayız. Fazla uzatmadan başlayalım. İlk olarak ilk 11'deki kaleci tercihimiz için Deniz'deyiz.
Herkese iyi akşamlar. Benim bu haftaki tercihim Trabzonspor'dan Uğurcan olacak. Beşiktaş maçında çok önemli kurtarışlara imza attı. Hani formunu yükseltiyor haftalar geçtikçe. Trabzon'da savunma olarak daha disiplinli, düzgün oynamaya başladılar Abdullah Avcı'yla. Bir Beşiktaş'ı da yendikten sonra o gazla beraber bu hafta Denizli ile oynuyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Gol yemeden kayıpsız 2-0, 3-0 gibi bir skorla geçeceklerini düşünüyorum.
Evet.
Teşekkürler Deniz. Şimdi savunma hattına geçelim. İlk olarak Ahmet, sendeyiz.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ben de Galatasaray'dan Donk'u kadromuza aldım. Bu hafta Medipol Başakşehir'le yapacaklar. Başakşehir'in de zaten önemli eksikleri var. Yeni hoca değişikliğine gittiler. Aykut Kocaman gelecek. Aykut Kocaman bu maçta Galatasaray'ı kitlemeye çalışacaktır. Kendisi de bir puan alayım gideyim kafasında olacaktır.
Orta sahayı bükme
O yüzden
0-0.
oyunu. Bükme oyunu.
0-0.
0-0 aynen 0-0'a maç gidecektir. O yüzden bu haftalarda da defansta gol yemeyen takımları, oyuncuları bildiğimiz için güzel puanlar alıyoruz. Yine o tercihte bulunarak hani belki hani Galatasaray'da kilidi açmak için yan toplarda Donk'un kafa golü olursa diye o yüzden de değerlendirdim. Donk aldık.
Teşekkürler Ahmet. Furkan.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ben de Göztepe'den Berkan Emir'i aldım. Daha çok gol yememe açısından değil de duran topları kullandığı için bir de birkaç haftadır asist yapıyor. İyi toplar kesiyor.
Bu hafta da yaptı.
Bu hafta da yaptı.
Aynen.
Malatya ile oynayacak içeride Göztepe. Ünal Karaman ilk iki maçını kaybetti. Ama bu hafta ilk galibiyetini alır diye düşünüyorum. Malatya karşısında. Berkan'dan da ben dediğim gibi asist falan bekliyorum.
Teşekkürler Furkan. Savunmadaki son isim İbrahim. Sendeyiz.
Ben savunmadaki son ismi de yine Galatasaray'dan Martin Linnes alıyorum. Belki Martin Linnes'in son birkaç maçı diyebiliriz yeni transferle.
Son maçı.
Ahmet'in Aykut Kocaman'la ilgili söylediklerine sonuna kadar katılıyorum. Galatasaray kitleyip orta sahayı bükme oyununa itecek. 0-0'a itilen bir maç.
Set örme, set örme taktiğiyle çıkacak.
Set örme taktiği, evet. Mehmet Topal, Örümcek Mehmet orta sahada bütün setleri kurar. Onun haricinde 7 puan cepte gibi duruyor. Yani Galatasaray'ın galibiyetine kesin diyemiyorum ama <laughs> 0-0 banko gibi duruyor. O yüzden de Linnes'i tercih ettim.
Bir de Muslera farkı da var ya.
Ya ben zaten kendi kadromu bu hafta <laughs> Muslera, Linnes, Donk, Saracchi kurdum.
Şey diyeceğim İbo. Yedlin yarın oynar mı?
Oynamaz kanka.
Maç kadrosu
Bugün antrenmanda çıkmış ama.
Zaten İngiltere'den geldi karantina.
Kanka pozitif çıkmıyorsa karantinaya alınmıyor.
Aynen. Ve
Maç kadrosuna alınmamış mı Yedlin?
Mesut almışlar mı?
Ben mi yanlış gördüm?
Maç kadrosunda var mı
Yok mu?
Kanka maç kadrosu İstanbul dışına çıktıkları zaman da duyuruyorlar benim bildiğim sadece.
bilmiyorum, bakmadım.
Şu anda yani maç kadrosu muhabbeti yok zaten bu hafta.
Kanka yarın Fatih Terim yani oynatmazsa Linnes'i burada FT istifa diye başlarım yani kardeşim yani.
Yok oğlum, hep var da.
Bıraksın teknik direktörlüğü. Yeni gelmiş adam, forma adaleti falan derim yani.
bunadı.
Ha, buna da derim yani. Hemen Deniz'de RT'ler.
Güzel güzel.
Orta sahaya geçelim. Ahmet, ilk isim sende.
Arkadaşlar ben Mehmet Thiam'ı değerlendiriyorum. Son haftalarda güzel bir çıkış da var form olarak. Rize maçında Fenerbahçe toplu oynadı ama etkili ataklar bulamadı. Rize'de Şumudica ile güzel bir toplama sürecine girmiş belli. Takıma direkt etki etmiş. Şimdi Hatayspor'la oynayacağız. Hatayspor tabii ki çok açık alan bırakan bir rakip değil. Bu konuda Fenerbahçe daha çok pas yaparak bence Hatayspor'u açmaya çalışacak. Ve o paslarda da Thiam'la Samatta'yla etkili oluyoruz. Pelkas'ın yokluğunu hissedeceğiz. Ama orada ben Mert Hakan artık bu maç biraz da son şansı gibi ilk 11'de kalması veya takımın gözüne girmesi açısından iyi performans sergileyeceklerini düşünüyorum. Hatayspor da tabii yine gol bulabilir bu Penza'yla.
Şey bu.
Hatta evet forvete geldiğimizde söyleyeceğiz zaten. Ama bizden de Thiam'ın bu maçta skora kesinlikle etki edeceğini düşünüyorum. Yani bu maç iki tarafta kesin gol atacak bence ve Fenerbahçe'den de bu gol ve asist Thiam'dan gelecek.
Yok mu maçın 0-0 bitmesi?
Yok kanka.
<laughs>
Bu maç yok ya bence de.
Bu maç 0-0 bitmez.
O Galatasaray BFK'dan biter.
Teşekkürler
<laughs> Rica ederim.
Ahmet. Furkan, ikinci isim sende.
Ben de Bakasetas'ı aldım Trabzonspor'dan. Deniz zaten gerekli şeyleri söyledi Trabzon'la ilgili. Bakasetas da 11 çıkar herhalde bu maç. Geçen maç çıkmadı ama herhalde bir günlük yeni geldi diye oynatmadı. Yani Trabzonspor'a merhaba der yani bu maçta.
Bence de.
Gol atar Denizli.
Abdülkadir de sakatlandı zaten.
Aynen, parmakta sakatlandı.
Aynen.
Büyük ihtimal 11 çıkar.
Baker kötü zaten.
Skor da yapar Bakasetas. Zaten ligin devamlı skor yapan adamlarından biri. Denizli karşısında da uzaktan mı artık bir şekilde bulur diye düşünüyorum.
Deniz, üçüncü isim sende.
Benim bu haftaki time öncelikle İbo biraz önce hapşırmıştı. Çok yaşa dedi Furkan ama Ahmet hiç arkasına bakmadan konuştu.
Teşekkür ederim.
Bu saygısızlığından dolayı Ahmet'i biraz kınamak istedi.
<laughs> Duymadı herhalde, duymadı.
Duyamadım. Duymadım ben de Furkan, kusura bakma.
Ahmet Forvet'te bakacağız falan dedi de ben anlamadım bile.
Ahmet orada kilitlendi.
Kanka ben İbo özürlü hareketleri falan yapıyor zannettim ya. Böyle dikkat çekmeye falan çalışıyor zannettim.
<laughs> Mikrofonu kapattım lan sana saygısızlık olmasın diye.
Ya seni seviyorum kardeşim.
Beni bir de bir şey söyleyeceğim. Benim hiçbir şeyden haberim yok. İbrahim hapşırmış, Furkan çok yaşa demiş, Deniz Ahmet'in bir şey dememesine takılmış. Lan diyorum bunlar ne yapıyor?
Hakan sen işte nasıl bir moderatör olduğunu sorgularsın kendinin.
<laughs>
Gece yatağa yattığın
Büyük ihtimalle tam
Birazcık
zaman.
2 hafta yatarken falan hapşırdı.
hakim ol hakim.
Yani Hakan eğer şey olmazsa moderatörlük de elinden gidecek ona göre. Son şanslarını senin de.
Benim
Olmadı yoksa Lines gibi yedek kulübesine gidersin ona göre.
de artık bir kaptan tutturmam lazım yani. Bir göze girmem lazım. <laughs>
Bir zahmet olacak ama.
Deniz sen <laughs> efendim.
Ben sana bir şey diyeyim mi Hakan? Deniz alttan alttan edit öğreniyormuş diye bir söylenti var ama yine de sen bilirsin.
Benim de kulağıma bir şeyler geldi ama zaten o benim olmadığım haftaki video hala aklımda. Neyse çok fazla uzatmayalım.
Bana da şey diyor, yeni bilgisayar aldım diyor. Senin de diyor edit daha rahat olur kanka bir baksan mı falan diyor da ben oralı olmuyorum pek.
Yani neyse olayı şimdi uzatmayalım.
Kayıt dışı konuşacağız bunu.
Bunu kapatabiliriz hemen.
<laughs> Bu bahsi kapatalım.
Hakan gaza gelme. Dış güçlerin gazına gelme. Bu arada benim de tercihim bu haftaki tercihim İtalyan Borini olacak. Karagümrük'te o bir İtalyan ekolü aldı başını gidiyor. Viviano, işte Bertolacci, Borini filan. Bunlar da öne çıkan isimlerden ofansif olarak Borini oldu son haftalarda.
Çok da güzel bir gol attı.
Gol, asist veya aynen. Yani ceza sahasına çok girmeyi seven bir oyuncuydu zaten kariyerinde de. Yani bu hafta da Antep karşısında belki galip gelemeyebilir Karagümrük ama Borini'nin gol veya asistini bekliyorum.
Teşekkürler Deniz. Orta sahadaki son isim için İrem'deyiz.
Ben de Max Gradel'i aldım Sivas'tan. Sivas da bu hafta Erzurum'la oynayacak. Niye Erzurum'a karşı aldım? Erzurum bu hafta iyi top oynadı. Galip geldi. Lig çok karışık abi. Bir hafta kazanan bir hafta kaybediyor. Ben de bu totemden dolayı bu hafta Sivas'tan Gradel'i aldım. Herkes bu hafta Erzurum'un daha iyi top oynamasını bekliyor. Sivas kötü oynadı falan. Dedim bu hafta kesin Sivas patlama yapar.
Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin.
Kanka ama Sivas patlasa bile Gradel asist veya gol bir şey yapıyor.
Gradel'i aldım. Ya yapabilir de yani ben yoruldum artık bu ligde oyuncu seçmekten. Abi Kasımpaşa bir hafta geliyor çok güzel oynuyor. Kazanıyor. Ertesi hafta patlatıyor falan.
Paşa'yı hatırlatma ya.
Ya Telinden geçen hafta bir puan aldım ya.
Furkan sever.
Böyle bir şey yok ya. Abi böyle bir şey yok ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
Böyle bir şey yok.
Paintsil.
Ay ben buraya var ya net Ozan Tufan editi bekliyorum Hakan'dan. <laughs> Ama böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok.
Halledeceğiz. Ben şu an şeye üzülüyorum.
Neyse yedekler de açıklansın ondan sonra söyleyeceğim.
<laughs> Ben şeye üzülüyorum.
Evet.
İbrahim'in dediği çoğu şeyi keseceğim için üzülüyorum falan diyormuş.
Yo yo değil. Ben bir şey üzüldüm de neyse tam bir bitsin ondan sonra söyleyeceğim.
Mesut'u bekliyordu. Mesut'u bekliyordu da.
Yani niye alın?
Abi sen böyle videolara eksik izlersen bu iki Fenerbahçeli Mesut'u hiçbir şekilde alamaz aga.
Ya şimdi bak İbrahim bak İbrahim tamam ben şimdi dört dörtlük yapan bir insan değilim Allah'a şükür. Tamam bak o konuda bir sıkıntı yok.
Allah'a şükür mü?
He. Şimdi
<laughs>
Buna da Allah'a şükür demezsin, çalışacağım falan dersin ya.
<laughs> ama şimdi şuna geleceğim. Şimdi şuna geleceğim bak şimdi şuna geleceğim. Dört tane editör var. İkisi Fenerbahçeli. Ben bu iki adamın bir araya gelip biz 8 kişi yazıyoruz. Bunlardan şöyle bir kısmı yapalım. Orta sahaya mutlaka Mesut'u bir siftah açalım demelerini beklerdim.
Bence de derbi.
Her şeyi derbiye saklıyoruz. Sen bir dur.
Aga
Derbiye derbi.
Dur.
bir de bir şey diyeceğim. Adamlar oyuncu mu yazmasın? Mesut'u yazdıktan sonra birinin oyuncu yazmaması falan lazım yani. Ya da 2 milyonluk 1 milyonluk bir adam yazmaları lazım.
<laughs> Her hafta savunmaya <clears throat> şey yazılıyordu, Rıdvan yazılıyordu.
Çözeceğiz.
Hakan
Bu hafta da yazılamıyor.
Rıdvan sakatlandı kanka. Sen takipte değilsin.
sen bir ek bütçe bul da bu hafta birazcık Mesut'u yazsınlar çalış.
İnşallah çözmem lazım derbiye kadar.
Yani.
Hakan bir de bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta Rize maçında da ben Mesut'un 20 dakika oynamasını falan bekliyorum dedin. Adam kadroya girmedi. Tribündeydi yani.
Sorma ben
Bu adamlar sana nasıl güvenip Mesut'u yazsın?
hala şikayetçiyim.
Yazık, Deniz'i görüyorum oradan üzülüyor.
Yok hani biraz önce birkaç saat önce Hatay'a vardı adam. Forvetlere geçelim. Bu bahsi kapatalım. <laughs> İlk olarak Ahmet'teyiz.
Şimdi ben Thiam'ı aldım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu Penza niye alıyorsun gibi sorular olabilir. Ama bu Penza'nın bize golü var. Bunu görüyorum. Şu an top savunmanın arkasına sekti. Bu Penza sağa gösterdi, soluna çekti. Vurdu, gol oldu. Bu yaşanacak. Umarım sadece bir tane atar. Bizi de ufaktan puan getirir.
Kaderinden kaçamazsın ha.
Cümleye
Evet.
şey diye girdi ya. Ben Thiam'ı aldım diye arkadaşlar. Lan dedim ne oluyor? <laughs> Hem orta saha hem forvete falan.
Peki bir şey söyleyeceğim Ahmet. Bu Panzini'nin 3 gol atıp bizi ilk yüze sokup ağlayarak burada sevinmen yok mu? <laughs>
Bakacağız. Yarın 6'da her şey belli olur.
Evet Hakan, sendeyiz.
Tamam bendeyiz.
<laughs>
İkinci isim Furkan'dayız. Bende değiliz.
Benim forvet tercihim Konya'dan Kravets. Konya içeride ligin şu an en zayıf takımı. <laughs> En kötü top oynayan takımı Gençler Birliği'yle.
Aga, atma şok, atma şok.
<laughs>
<laughs>
Hoca değişikliğine de gittiler Gençler Birliği. Konya'da zaten bay geçti galiba son hafta. Onlar da 3-4 haftadır kazanamıyor.
Evet.
Acil puana ihtiyacı var Konya'nın. Kadro kalitesi de daha iyi Gençler Birliği'ne göre. Kravets de golcü bir oyuncu. Ceza sahasında tek vuruşlarda falan bayağı etkili. Gençler Birliği karşısında da bence skor yapacaktır.
O zaman ilk 11'in son ismi için Deniz'deyiz.
Furkan Beşiktaş bu hafta kimle yapıyor?
Ne?
Antalya.
Antalya deplasmanı.
Ben unuttum da onu.
Antalya'nın başında kim var?
Larin'i aldım.
Ben bir Ersun Yanal güzellemesi bekledim.
Ne Deniz?
<clears throat> Ersun Yanal güzellemesi yapıp Beşiktaş'tan forvet alması yok mu?
<laughs> Yok abi.
Var var, net var.
Aynen öyle.
Almış zaten ya. Larin'i almış.
Yok.
<laughs> Aynen.
Larin'i aldım zaten.
Laf yapıyorum kanka, biliyorum.
Beşiktaş'ın kimle yaptığını unuttum o anda. Ya ben Larin
Oluyor ya.
Aga,
Bana ben de oyuncu.
Deniz bu kadar Beşiktaş sevici olma aga. Beşiktaş'tan gözü kapalı oyuncu alıyorsun. Kimle oynadığına bile bakmıyorsun ya.
Bak bir de Ersun Yanal'la.
ya Beşiktaş o kadar iyi yani zaten şampiyonluk favorim benim o. Yani Beşiktaş için bulunmaz nimet. Hem Ersun'u yenecek hem liderliği tekrar alacak bu hafta. Hani şeye karşı, Antalya'ya karşı hiç acıyacağını düşünmüyorum yani. Larin ikişer üçer tane at.
Bence Larin'i almışsın.
Bak yemin ederim bak bir şey söyleyeceğim.
Larin'i almışsın ama 11 başlamayabilir.
Bir şey söyleyeceğim var ya. Aramızda bir tane dürüst adam yok. <laughs> Tamam mı? Herkes <laughs> aksini konuşuyor. Şu an yani Deniz öyle bir totem yapıyor ki şu an inanasım geliyor ama yani diyorum herhalde doğru mu söylüyor acaba? <laughs>
Ya zaten ben bu çocuğun biraz samimiyetine inanmam. Geçen hafta Antep maçının 90. dakikasında Saracchi kırmızı sarı gördü. Galatasaray gol yedi gitti puanlar diye nasıl seviniyordu. Sonra Twitter'da paylaşır.
<laughs>
Pas arası bizi takip edin. Puanlar topluyoruz. İt.
Ben şeyi bilmiyordum.
Deniz.
Kadroda Saracchi olduğunu bilmiyorum. Zaten yedekti. Oyuna giremeyeceği belliydi yani.
Fener galibiyetine çok sevindi ya.
Biz Fener'den oyuncu almışız. Saracchi girmeyeceği belli.
Harbi bir şey değil mi?
Golü.
Saracchi gol yemese bile 8 puanla giremiyordu lan.
Aynen öyle. Ben onun için yani.
Öyle güzel bir hafta geçirdik.
<laughs> Lan Deniz yine kurtardı kendini.
Aynen. <laughs> Aynen öyle. Ben tamamen ileri görüşlülük. Vizyon bu. Aynı Ali Koç vizyonu.
Ali Koç vizyonu şey mi kanka? 2 yılda 0 şampiyonluk. 35-40 transfer. Tutmayan transferler.
İbo bak şu an Alo Emre abin diyorum, seni evinden aldırırım kanka.
Kardeşim beni aldıramaz.
Ahmet senin kahven nerede ya?
İrfan'ı güzel kitledik. Harbi, ben de bugün kahveyle çıkmanı bekliyordum.
Kanka, oğlum her şey derbiye lütfen derbiye özel her şey.
O zaman peki derbi öncesi mi derbi sonrası mı?
Ya yok abi. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Derbi öncesi küfürün günah olmadığı haftada yapacağız.
Ha, sen şey diyorsun.
Bu arkadaşlarla
Galatasaray'la ilgili tüm tezlerimi orada ortaya döktüm. Tamam.
Yani İrfan Galatasaray'ın elinden aldık.
Tamam şimdi oldu.
Şimdi konuşmayalım, devam edelim. Onu derbi özelde seyircilerimizle
şimdi
Onyekuru'dan koşu var.
paylaşırız.
iki şey söyleyeceğim. Birincisi bu <laughs> arkadaşlarla bir şey yapılmaz. Ben Deniz Ahmet'e dedim ki derbi özel videosunda çeyrek kolanızı alın gelin dedim. Furkan İbrahim'i birbirine düşüreceğim. İkisi de eli boş geldi. İkincisi de çok fazla uzattık yine. Larin tercihini neden yaptığını bir Deniz'e soralım istiyorum artık yani.
Onyekuru'dan koşu var.
Evet. Tamam.
Açıkla Deniz.
Bu sefer Larin'den koşu olacak. Antalyaspor büyük ihtimal Ersun Yanal Galatasaray yaptığı gibi o 6-0'lık maçtan sonra önceliğini ligin dinamikleri olan savunmaya veriyor. Hani önce bir savunmayı ben bir elime alayım, kontrol alayım. Fırsat bulursam gol atarım mantığındalar. Geçen hafta da Gençler deplasmanında da aynı şekilde ilerlediler. Ama Beşiktaş kapalı savunmaya karşı ben daha rahat olduğunu düşünüyorum. Ofansif olarak hücum yapan takımlara karşı Beşiktaş savunması biraz daha hantal bir görünüm içinde oluyor. Aynısını Hatay maçında da gördük. Mupenza falan çok net pozisyonlar bulmuştu. Burada Antalya'nın iyice gömüldükten sonra Beşiktaş'ın kanat ortalarıyla veya orta sahadan
Orta kafa gol. En çok gol atan takım.
aynen hani Larin zaten fizikli bir oyuncu. Ceza sahasında da çok bulunuyor zaten. Hani bu hafta ben Larin'in skor yapacağını düşünüyorum kapalı Antalya savunmasına karşı.
Ben de 11 başlamayacağını düşünüyorum.
Teşekkürler Deniz.
Vallahi oynatmıyorsa Sergen Hoca falan değil yani gözümde.
Sonradan girer. 60'ta falan girer ama bence N'Koudou oynayacak.
Yani ilk 11'de beni en çok şaşırtan şey şu oldu.
Ya Larin'i kesecek.
Aranızda Boupendza döngüsü var. Bu hafta sıra Deniz'deydi. Ahmet almış. Aranızda böyle bir yanlışlık yapmışsınız.
Kanka sıra Ahmet ikinciydi sanırım. O yüzden aldı.
Kanka geçen hafta Deniz haftaya ben yazacağım demişti galiba.
Aynen.
Ama sırası yetmedi kanka. Sırası yetmedi. Deniz üçüncü
Deniz hiç almadı
Gücü yetmedi,
oyuncu seçiyor
zaten ya.
gücü.
ya.
Ha, onu bilemem.
Puanı yetmedi. Puanı yetmedi agacım.
Aynen.
Ahmet bırakmadı.
Deniz sabahtan beri bekliyor elinde. Ulan Boupendza'yı seçmese de ben seçsem diye de olmadı.
Böyle bekliyorum da yetmedi.
<laughs> Şimdi
Devam, devam hadi
<laughs>
yedeklere geçelim.
devam.
İlk isim Furkan'da uzun haftalardır kaleci yazmıyor.
Ya yok, 2 hafta önce seçti ağlıyor ya.
Bir hafta önce.
<laughs>
Ondan önce uzun haftaydı.
Furkan sendeyiz.
Ben Ersin'i aldım bu hafta. Deniz Antalya ile ilgili analizleri söyledi. Antalya'nın ben kendi yarı sahasından çıkmayacağını düşünüyorum.
İsabet olmuş bence.
Beşiktaş'ın tam bir işte kilidi açma maçı gibi bir şey olacak. Onu açmaya çalışacak. Yani Origi de galiba sakat, hızlı bir oyuncusu. Sakat demişim, cezalı kart sınırındaydı. İşte bir başka hızlı oyuncusu Hamilton da sakattı.
Aynen.
Oynar mı bilmiyorum. Bir Freddy'ye birazcık bakıyor onun hızlı ataklarına.
Yahovic de gitti.
Güzel. Evet, Jovic de gitti.
Aynen.
Bir de zaten Antalya'nın maddi sıkıntıları ne varmış? İşte başkanı gitti falan, transfer de yapmadılar. Ön tarafta biraz eksikler.
Kapalı tahta kapalı.
O yüzden aynen Ersun Yanal savunma oynatıyor.
Hmm.
Ya çok pozisyona giremez Antalya. Ersin de bence hani 0-0 oynar. Ersin de gol yemez gibi geliyor.
Teşekkürler Furkan. Deniz savunma yedeğimiz.
Benim yine savunma yedeğim düşük bütçeli Dani Alves, Serkan olacak. Beşiktaş maçında her ne kadar aksaklıklar gösterse de o kanatta bu sefer Denizlispor karşısında yani o kadar kötü bir duruma düşeceğini zannetmiyorum. Zaten takım olarak Denizlispor çok etkili olmayacaktı diye tahmin ediyorum. O yüzden Trabzon'dan Serkan'ı aldım. Zaten bütçemde o kadar vardı.
Ağlayarak al.
Ahmet orta saha yedeği.
Bu ne biliyor musun? Eğer aldığı oyuncu tutmazsa bütçem yoktu ya.
Ha,
Zaten yedekte ilk 11'e alan arkadaşlarım içlerinde iyiler zaten İbo haricinde. O yüzden sorun yaşamayacağız.
Kardeşim o zaman kendi aramızdaki pas arasına katkılara bakarsın.
Deniz, bence bizim şimdi bütçemiz var mı? Böyle 1 milyon euro falan. Kaldı sanki. Kalmadı.
O
hatta ben kayıttan sonra bütçeyle ilgili bir sıkıntı söyleyeceğim. Çabuk kaydı bitirin.
Vay şerefsiz.
Ya hayır, şundan diyorum bak. Şimdi Deniz Larin'i aldı bütçesi olmadığı için. Bence büyük ihtimal Aboubakar'ı tercih edecekti. Ben Larin'in nedense 11 başlamayacağını düşünüyorum.
yok, Larin alacaktım. Yine Larin'i alacaktım.
O yüzden hani yedekteki tercih Aboubakar daha mantıklı yani izleyiciler için gibi geliyor bana. Oynamazsa belki 60'ta falan girer.
Ya ben kendi kadroma
Bilmiyorum, ben N'Koudou ile başlayacağını düşünüyorum nedense.
da Larin'i aldım zaten. Belki Ghezzal oynamaz. Son haftalarda formsuz zaten. Belki Ghezzal'ı keser.
Bekleyip görelim. Ahmet orta saha yedeği.
Orta saha arkadaşlar Göztepe'den Halil Akpınar'ı aldım. Bu hafta Malatya ile yapacaklar. Furkan'ın söylediği gibi bu maçta galibiyeti alacaklarını düşünüyorum. Gol yollarında da Halil'in yükü çekecek isimlerden birisi yeni gelen transferle birlikte. İnşallah bizi üzmez Halil bu tercihle.
Teşekkürler Ahmet. Kadronun son ismi forvet yedeğimiz İbrahim, sendeyiz.
Ben de Karagümrük'ten Sobiye'yi aldım. Orada da Deniz zaten Borini'yi aldığında Karagümrük'le ilgili söyleyeceklerini söyledi. Ben bir ek olarak Antep'ten bahsetmek istiyorum rakibinden. Galatasaray'la oynadı bu hafta. Çok iyi görmedim. Yeni hocasıyla eski dinamiklerini kaybetmiş. Sadece Maxim'e bakıyor. Mirelas'ın da performansı diğer haftalara göre daha aşağıda olduğunu gördüm. Ben galibiyete yakın tarafın Karagümrük olduğunu düşünüyorum. Sobiye ilk 11 oynar. 60 dakikadan da fazla çıkartır. Belki skor yapar. Çok skor yapabilecek bir oyuncu da görmüyorum ama mecburiyetten aldım.
Bütçe.
Çünkü aldığım oyuncular 45'te falan çıkıyor.
Teşekkürler.
Telin geçen hafta çıktı. Bu hafta riske etmek istemedim. En azından 4 puan alayım.
Paintsil'le 100 dakika oynadı Erzurum maçında. O daha kötü. Boşver 45'te
Abi kırmızı gördü ya.
<laughs> kırmızı gördü. 100 dakika sahada kalmasına rağmen.
İbo'nun ikinci oldu.
Hayır hayır. Pensil önce çıktı.
Maçın sonunda kırmızı gördü.
Ne?
Yedekten gördü.
Aynen bir de
Aynen.
Hayır, yedekten görmedim.
115'leri falan zorlamış işte. <laughs> Maç bitti.
Kanka yedekten gördü ya. Şey maç bitince gördü.
Maç bitince görmedi mi?
Sabo full oynadı. Pensil erken çıktı. Ben
Sabah.
Teşekkürler İbrahim.
öyle biliyorum.
Sabah mı?
Pent, Pensil full oynadı.
Olabilir ya.
Bu hafta
Oynadı, maç bitince gördü herhalde. Tam bilmiyorum da.
Maç bitince gördüm.
teşekkürler arkadaşlar. 23. hafta kadromuz bu şekilde oldu. Kaptan tercihini de ben kullanamıyorum şu an. <clears throat>
Ne zaman kullandın ki?
Bir ve bir kere mi?
Babacar'dan yana kullanıyorum kaptan tercihimi.
Baba.
Babacar kadroda yok lan.
<laughs>
<laughs>
Babacar kadroda yok.
Pardon Babacar. Pardon Bakasetas pardon. Öyle bayla başlayıp okuyunca direkt Babacar diye girdim.
Ben senin yerinde olsam Ersin'den temiz puan gelecek. Onu seçerdim.
Ben de kaleci
Yok.
Ama senin tercihin.
yapardım ya. Uğurcan da yemeyebilir yani.
Yo, ben Bakasetas yapıyorum. Çünkü gerçekten de yeni transfer. Kendi evinde ilk maç. Daha geçen hafta Beşiktaş'tan 3 puan alınmış. Kafa biraz keyifler de yerinde.
Olabilir. Olabilir.
Çünkü forvette kimseye şu an bir şey diyemiyorum. Şimdi Fenerbahçe gol yememe konusunda çok iddiasız bir takım değil. Gol yemeyebilir. Larin Furkan diyor yedek kalabilir. Yani forvetten biraz uzak kaldım o yüzden. O yüzden orta sahaya yöneldim. Bakasetas'ı kaptan yaptım. Bu şekilde 23. hafta kadromuz oluştu. Bizi Twitter hesabımızdan ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hafta sonu derbi özel videomuza herkesi bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.